Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği olarak 2022 yılı Şubat ayı Afrika Yardım Çalışmaları kapsamında dünyanın en yoksul ülkelerinden biri olan Afrika Çad'tayız. Kardeşler, dernek hesaplarımıza göndermiş olduğunuz yemek bedelleriyle medresede okuyan öğrencilerimiz için sıcak yemek dağıtımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Rabbim bu mazlum kardeşlerimizi unutmayan, dualarında ve yardımlarında bu kardeşlerimizi yardımsız bırakmayan siz değerli bağışçılarımızdan ve gönüllerimizden Allahu Teala razı olsun. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin. Allahu Teala ecirlerinizi eksiksiz olarak versin. Afrika Çad'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
İyiliğe çağrıdır adı, iyiliğe çağrı. Yetim ve muhtaçların olmuşlar ilacı.